Günümüzde çoğu insan gençliğinde veya orta yaşlarında elinden gelen bütün günahları işlemekte, bir sakınca görmemekte. Eskiden de öyleydi, sadece bugün değil. Biz bugün yaşadığımız için zannediyoruz ki her şey bugün oluyor. Meyhaneleri, kumarhaneleri doldurmakta, din dışı hayatı toplum içerisinde canlı tutmaktadır. Dinden, diyanetten, namazdan, abdestten söz edildiğinde emekli olduğunda kolları sıvayıp bu işlere bakacağını söylemekte öyle kolay mı? Kur'an'a göre tövbekarın tövbesi kabul edildiği gibi günahlarından sevaba çevrileceğini söylüyorsun. Ben söylemiyorum, Kur'an-ı Kerim söylüyor onu. Geçmişte işledikleri günahlardan hiç mi sorumlu olmayacaklar? Tevbe ederlerse hayır. Kardeşim hele sen bir sigara alışkanlığına tutul da onu bir terk et bakayım. Kolay mı? İşte günahı terk etmek de o kadar zordur. Cenab-ı Hak teşvik, yani ikramiyede bulunuyor. Sen terk edersen, ıslah olursan senin günahını da sevaba çevireceğim diyor. Böyle oturup da oturduğumuz yerde şey yapmak kolay. Diyor ki dini hayatı zedeleyen belli bir kesime kötü örnek olan bu insanlar tövbelerinden dolayı hiç mi cezaya çarptı? Tövbe ederlerse ceza yok. Günahları sevaba bile çevrilecek eğer ıslah olurlarsa. Furkan suresinin son sayfası bunu anlatıyor.